Selamlar herkese. Güzel bir yağmurlu günün ardından kendimi parka attım. Kendimi bir anda burada buldum. Şu an yağmur dindi, hatta durdu diyebilirim. İnsanlar buraya yürüyüş yapmaya geliyor böyle havalarda. Taze toprak kokusu yağmurdan sonra çok güzel hissettiriyor. Özellikle bu dönemler çok düşünceliyim. Böyle düşünceli zamanlarımda tek başıma yürüyüş yapmak, özellikle böyle bir yerde bana iyi geliyor. Şöyle size etrafı göstereyim. Çok güzel bir havası var. Bugünkü videomuzun başlığı: ne yapıyorum, ne iş yapıyorum, nerede kalıyorum? İki tane video yolladım YouTube'a. Ama bunlardan hiç bahsetmedim, bu konulara hiç değinmedim. Ben McDonald's'ta çalışıyorum arkadaşlar. Yaklaşık buraya bir ay 4 gün önce geldim. Bir aydır McDonald's'ta çalışıyorum. Saatlik 17 dolar karşılığında McDonald's'ta sürünüyorum diyebilirim. Çok zor McDonald's'ta çalışmak, sürekli ayakta olmak gerekiyor. Ama sıkıntı yok, hallediyoruz. Aslında benim job offer'ımda havalimanında çalışacağım söylenmişti. Ancak havalimanında çalışmak için havalimanı güvenlik rozeti, badge diyorlar. Badge gerekiyormuş. Badge için de sosyal güvenlik numarası gerekiyormuş. Sosyal güvenliğe başvurduk işte. Benim daha birkaç gün önce geldi. Bir ay sonra geldi yani yaklaşık. Bazı insanların 5 günde geliyor. Bazı insanların işte benim gibi uzuyor. Daha da fazla uzayan var. Ama ortalama 2 hafta diyebilirim. Benimkisi bir ayda geldi. Her neyse. Çok şükür geldi. Sonra geldikten sonra direkt işverenimle beraber badge için başvurduk. Onun da gelmesini bekliyorum. O geldikten sonra inşallah havalimanında başlayacağım işe. Neden havalimanında işe gitmek istiyorum? Çünkü arkadaşlar havalimanında çok güzel overtime veriyorlar. İstediğimiz saat kadar çalışabiliyoruz. Ne kadar istersek. Ve biliyorsunuz ki haftalık 40 saatten sonrası 1,5 katı veriyorlar. Yani 18, 17 dolara çalışıyordum ben. 41. saatim 25,5 dolar olacak. İnsanlar burada köpekleriyle. Burada herkesin köpeği var. Köpekleriyle oyun oynuyorlar.
Hop, şöyle geçiyor buradan. Lan. 25,5 dolara çalışacağım. Şu anki çalıştığım McDonald's'ta bana overtime vermiyorlar. Haftalık 8 saat, şey günlük 8 saat, haftanın 5 günü. 40 saat. Overtime vermiyorlar ama havalimanına geçince verecekler. O yüzden havalimanında çalışmayı bekliyorum. Aslında bize 5 günlük havalimanında çalışma eğitim verdiler. Yani bu 5 gün ben aslında limitlerimi zorladım. 2 gün 16 saat çalıştım. Bir gün 14, 2 günde 13 saat çalıştım. Güzel para kazandım. Yani en kısa zamanda tekrar orada çalışırsam çok güzel olacak. En kısa sürede inşallah diğer arkadaşlarım da çalışır. Orada işe başlarlar. İşim bu şekilde. Aslında ben buraya gelmeden önce YouTube'dan çok fazla Work and Travel videosu izledim. Ama McDonald's'ta çalışan hiç kimseyi görmedim, duymadım. McDonald's'ın çok zor. Yani sürekli ayaktasın falan. Bir şekilde zaman nasıl geçirileceğini bulman, keşfetmen gerekiyor. Ama onun dışında yapılıyor bir şekilde. Ortam önemli. Havalimanında 5 gün çalıştım demiştim. Çok yoğundu. Ama insanlar çok güzeldi gerçekten. Çok yardımcı olmuşlardı. O yüzden zaman su gibi akıp geçmişti. Ama şu an çalıştığım yerde Meksikalı insanlar var. Ve kaçak çalışıyorlarmış galiba, bilmiyorum. Abi yani bize, Türklere ya da diğer ırk şeylere o kadar farklı gözle bakıyorlar ki yani sanarsın analarını şey yaptık yani. Böyle bir şey yok. Çok kötü bakıyorlar. Tiksiniyorlar mı yani? Lan ne yaptık biz size? Yani gelir gelmez bir de hiçbir şey yapmadık. Herhalde onlar kaçak çalıştığı için az ücret alıyorlar. Bize saatlik 17 aldığımız için herhalde kıskanıyorlar. Yani bizimkiler öyle düşünüyor. Ama yani bu kadar da olmaz. Çok kötü davranamıyorlar. Ben ağırlığımı koyuyorum yani sonuçta. Onlar patronum değil. Ha, ama şöyle tabii ki şu anki çalıştığım McDonald's'ta da menajerler çok iyi değil. Yani havalimanındakiler çok daha iyi. Buradakiler asık suratlı, şunu yap bunu yap falan diyorlar. Sürekli order ver, emir veriyorlar. Zaten buraya çalışmaya geldik. Bunlara biraz göz kanat gerip sabredeceğiz havalimanına geçene kadar. Ama yine de kendimizi ezdirmiyoruz. Hatta menajerlerden bir tanesi bir arkadaşıma, o da Türk, Ali. Bir şey yaparken patates kızartmasında gecikirken galiba, gecikti mi bir şey mi oldu anlamadım tam olarak. Ekranda yazıyor daha akıllı olmalısın falan gibi. You have to be smart gibi bir şey söyledi. Akıllı olmalısın gibi bir şey söyledi. Çocuk da ona şey dedi. Senden daha zekiyim. I am clever than you falan dedi böyle menajera. Bayağı bir şey oldu böyle. Bir sürtüştüler birazcık. Ama ağırlığımızı koyuyoruz, öyle ezdirmiyoruz kimseye kendimizi. Yani böyle insanlar olabiliyor arkadaşlar. Bu biraz Şans işi, Work and Travel, nerede çalışacağınız, ne yapacağınız, konak, her şeyle şans. Böyle şeyler olabiliyor. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor.
Some shit I gotta get <laughs> turned in literally by Friday, and I have class in Georgia.
Yapacak bir şey yok. Sabredeceğiz. Falandı filandı. Konaklamama gelince, konaklama hostelde kalıyorum downtown'da, şehir merkezinde. 4 kişilik odada 3 kişi kalıyoruz. Haftalık 100 dolar veriyorum konaklama. Yani paycheck'imden düşürülüyor. Bazıları elden falan veriyorlar. Konaklama aslında ucuz, çok bir şey değil. Böyle hostelde kaldığım için her gün temiz havlu, şampuan, sabun falan alabiliyorum. Her 2-3 günde bir odamızı temizliyorlar. Sonra yastıklarımızı, çarşaflarımızı falan değiştiriyorlar. Bu yönüyle güzel hostel. Şu anda her şey yolunda. Downtown'da yaşamanın, kalmanın artıları, eksileri var. Artıları her şeye yakınız. Yani yakın dediğim 20 dakika falan filan ama çünkü arabamız yok. Otobüse binmek zorundayız veya yürümek zorundayız. Burada otobüs kullanan çok az insan var. Çünkü herkesin arabası var. Araba çok ucuz. Gaz da çok ucuz. Ulan iyi ki Amerikalı olmuşum. Ha. Benzine gaz demeye başlamışım. Burada herkes benzine gaz diyor falan. Her neyse. Ne diyeceğim o ki otobüse binen bir tek biz varız. Otobüse binen başka. Deliler biniyor. Çok yaşlılar falan biniyor. Bir de biz biniyoruz işte J1 öğrencileri. Onun için herkes arabasıyla gidip geliyor her yere. İşte en kısa sürede araba almak dileğiyle diyelim. Arabasız gerçekten Amerika'da yaşanmıyor. Her yerde böyle iyiymiş. Amerika'nın her state'inde, her eyaletinde. Burada insanlar çadır kurmuşlar. Barbekü falan yapıyorlar sanırım. Eğleniyorlar. Çocuklar falan köpeklerle oyun oynuyorlar. Güzel bir ortam. Sakin, sessiz. Şöyle göstereyim birazcık etrafı. Çok büyük, çok güzel bir alan. Konaklamamı anlattım, işimi anlattım. Ha, biraz kendimi anlatmaya ihtiyacım var sanırım. Biraz daha iyi hissediyorum şu anda. Her şey yolunda gidiyor Allah'a şükür. Bir sıkıntı yok. İnşallah daha güzel şeylere diyelim hepimiz için. Dün de bu parktaydım. Yine yağmur sonrası gelmiş. Hatta yağmurda yakalanmıştık. Biraz bekledik, sonra bu parka geldik Ali ile. Terliklerimiz vardı. Ama ondan öncesinde havuza gitmiştik. Havuzu da şansa ilk günüymüş. Yani açılışın ilk günüymüş. Ücretsizmiş. Bedava havuza girdik. Ondan sonra bu parka geldik.
Terliklerimiz vardı, ayakkabılarımız yoktu. Çıplak ayak şu çimenlerde, ıslak çimenlerde yürüdük. Çok güzel hissettirmişti. Şu an ayakkabılarım olmasa, hop, ayakkabılarım olmasa yine aynısını yapardım ama maalesef ayakkabı giydim bugün. Buraya da bu parka hostelimden yürüyerek geldim. Bir 15 dakika falan yürüdüm. Öyle güzeldi. Yollar harika güzel. Yani her yerde ağaç. Bayağı iyi. Gerçekten. Yani ben çok seviyorum böyle ortamları açıkçası. Böyle sakin, huzur dolu. Yani buraya geldikten sonra aktif kalmak çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım var mesela. Hafta sonu boş olunca evden çıkmıyorlar. Boş boş oturuyorlar falan böyle. Yani sürekli yani iş dışında da bazı başka şeyler yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani kendini konfor alanından dışarı çıkaracaksın. Yani tabii ki Türkiye'den buraya gelmişiz, konfor alanından çıkarmışız ama daha da çıkarmak gerekiyor bence. Sürekli uyumamak gerekiyor. Hayatı uyuyarak değil de böyle gezerek, yaşayarak, güzel anılar biriktirerek geçirmenin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ben ne yapıyorum mesela? Hafta sonları boşum. İkinci iş falan arıyorum ama aslında çok da aramıyorum. Arasam bulurum. Çünkü yakın zamanda havalimanına başlayacağım zaten. Havalimanında başlayana kadar biraz dinleneyim falan diye kendime bahane uyduruyorum ama işte ben de boş durmuyorum yani, yatarak geçirmiyorum. O yüzden sıkıntı yok bence. Böyle geziyorum. İşte dün havuza gittik Ali ile. Burada yaşayan bir arkadaşımız diyelim. Arabası var. Bizi gezdiriyor bazen falan böyle. Geçen hafta onunla beraberdik. Başka neler yapıyorum? Alışverişe gidiyorum sürekli. Ekmek alacağım diye gidiyorum. Almadığım şey kalmıyor. Pringles'tı, işte ton balığıydı, bademdi, carttı, curttu, çikolataydı, muzdu. Bak saydıkça sayıyorum. Sürekli bir şeyler alıyorum. Alışveriş güzel oluyor. Çünkü her şey ucuz olunca insanın alası geliyor ya. Yani ucuz deyince bize göre çok ucuz. Biraz boş yapıyorum belki ama bu videonun bu kısmına kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Demek ki sıkılmamışsınız. Burada yine insanlar barbekü yapıyor solumda. Ama çok yakın olduğu için kamerayı çevirmeyeceğim. Birazdan göstereceğim. Rahatsız olmasınlar. Sesleri duyabiliyorsunuzdur. Şöyle hafiften çevireyim. Çok güzel bir ortam ya. Amerika çok güzel bir yer ama maddi ve maneviyat olarak düşünürsek maddi açıdan zaten hiçbir sıkıntı yok. Maneviyat açısından da çok güzel bir yer. Şöyle ki eğer arkadaşlarınız varsa, Ya bütün güzel anılar arkadaşlarınız oradaysa ve arkadaşlarınızla anlatabiliyorsanız güzeldir hayat. Ulan ne konuşuyorum be. Yani burada işte uzun süreli kalma planlarınız varsa güzel bir yol arkadaşı veya yol arkadaşları birinci sırada denilebilir. Yoksa aklınız hep Türkiye'de olur. Bir an önce Türkiye'ye geri dönersiniz, kaçarsınız. Öyle. İnsanlar köpekleriyle gelmişler. Her yerde güzel şeyler var ya. Şöyle yine bir etrafı gezdireyim size. Ya bu park çok büyük. Daire çiziyorum. Şu an nereden bilmiyorum. İnternetim de yok. Yeni bitti. Evet, bulabilirim inşallah. Google Maps'ten konum atacağım artık. Öyle yürüye yürüye bulacağım diye düşünüyorum. Bulurum inşallah. Ama gerçekten yani düşünsenize arkadaşlarınızla buradasınız böyle. Barbekü yapıyorsunuz. Arabanızla gelmişsiniz. Ya bunları şöyle, ya böyle bir ortam Türkiye'de de vardır ama yani barbekü yapacak et de var Türkiye'de ama alamıyor insanlar. Araba da var ama alamıyor insanlar. Benzin de var ama arabasına koyamıyor insanlar. Burada en dandik işte çalışan insan bile bunu yapabildiği için zaten herkesin gözü burada, buraya gelebilmek, burada yaşayabilmek, burada kalabilmek. Yani McDonald's'ta çalışan insanların hepsinin elinde iPhone 13 Pro Max var arkadaşlar. McDonald's yani burada yaşayan biri gidip orayla konuşup ertesi gün işe başlayabiliyor yani. Vasıf gerektirmeyen işler. Herkes istediği arabayı alabilir. İstediği ev biraz çok mu abartmış olurum bilmiyorum ama evet, çok lükse kaçmadığı sürece güzel bir evde de yaşayabilir. Böyle müstakil. Ve bazı insanlar hala ve bazı insanlar, İnşallah videonun bu kısmını <laughs> kesmeyi unutmam. Çünkü kesmeden koymayı planlıyordum. Bazı insanlar Amerika'nın pahalı olduğunu düşünüyor. Böyle şeyde konuşuyorum McDonald's'ta. Bazı Meksikalılar iyi. Konuşuyorum. Nora diye bir tane ablamız vardı. Nora. Çok iyi bir insan. İyi bir kalpli bir insana benziyor. Çok yardımcı oldu bana McDonald's'ta. İşte çok pahalı diyor. Bu arada o 16 senedir buradaymış. Dönememiş falan. Kaçak muhtemelen o da. O yüzden dönemiyor. Dönse tekrar gelemez muhtemelen. İşte her şey çok pahalı diyor. Şeyler falan filan. Lan dedim ne anlatıyorsun sen? Bir Türkiye'ye gel de bir gör. Şey. <laughs> Ne pahalısı lan, sen ne anlatıyorsun ya? İnsan daha kötüsünü görmeyince Anlayamıyor bazı şeyleri. Yani şartlar çok iyi. Alım gücü harika. Öyle işte arkadaşlar. Ben bayağı boş yapıyorum. Biraz yürüyeyim. Anın tadını çıkartayım. Başka videolarda görüşürüz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtirsiniz. Aslında videonun konusu sadece ne yapıyorum, ne ediyorum, işte nerede kalıyorum, ne kadar para alıyorum falan da ama başka birçok şeyden bahsettim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hepinizi selamlıyorum, öpüyorum. Saygılarımla, sevgilerimle hoşça kalın.